Macitler Mobilya sunar.
Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Dilan Çiçek Deniz, Rafael Cemo Çetin'le evlilik yolunda mı ilerliyor?
Evlilik teklifi var mı ya da yakın dönemde bekliyor musunuz ya da?
Yasemin K. Allen insanlardan neden kaçıyor?
Çünkü kimseyi görmek istemiyorum. <laughs> Yani hep aynı kişileri göreceksek ne anlamı var yani?
Önce yalnızlığımla mutluyum dedi.
İyi, gerçekten keyfim yerinde.
Sonra da evliliğe yeşil ışık yaktı.
Çok güzel, ben de öyle bir şey yaşarsam. Olur tabii, neden olmasın?
Berrak Tüzünataç özel hayatıyla ilgili hangi çarpıcı açıklamaları yaptı?
Maalesef galiba ya, hay Allah.
Bu sözler olay yaratır. Oğuzhan Koç Edis'i neden diline doladı?
Daha ikisi henüz teraziye koyulacak kefede değiller.
Zeynep Bastık ve Serkay Tütüncü'den Dans Show. Ünlü çift dans ederken nasıl kendilerinden geçti?
Macitler Mobilya ile devam edecek.
Biliyorum belki daha ne kadar zamandır tanışıyoruz diyeceksin. Ama yani insan anlıyor işte.
Bir duruşundan, bakışından, gülüşünden. İlk gördüğümde anladım. Aradığımı aradım.
Baba bunlar bizi ayakta uyutuyor. Müstakbel damat adayımız Kayseri Havalimanı'nın ortasında sevgilisine evlenme teklif ediyor.
Bunun bir karşılığı, bir bedeli olmayacak.
Allah'ıma yemin olsun bunu yapanlardan hesabını soracağım.
Biz Kapadokya'dayız.
Ne işiniz var orada?
Deniz evleniyor.
O düğün olmayacak.
Oğlum öldü, defolun gidin.
Deniz benim karım. Yeri de benim yanım.
Güzel Aşklar Diyarı Pazartesi akşamı Kanal D'de başlıyor.
İyi ki doğdun aşkım. Doğum gününün rengi blue. Blue Diamond.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Herkesin eşsiz bir gülüşü var. Ama benimkinin arkasındaysa tarihi bir değişim var. Manuel fırçadan Oral-B iO'ya geçtim. İnanılmaz. Sanki daha önce hiç dişlerimi fırçalamamışım gibi.
Oral-B iO'nun yuvarlak başlığı her dişe uyum sağlıyor, manuel fırçaların ulaşamadığı yerlere ulaşarak dişleri yüzde yüz daha iyi temizliyor.
Sağlıklı dişler ve ikonik gülüşler için siz de Oral-B iO'ya geçin.
Oral-B, diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi. Üstelik memnun kalmazsanız paranız iade.
Ben güçlüyüm. Oyundayken hiçbir şeyin dikkatimi dağıtmasına izin veremem. Ama bazı günler şartlar daha zor. Bu hisler, endişeler hiçbir şey önüme geçemez.
Regl olmak oyunun bir parçası ama seni oyundan düşürmek zorunda değil. Orchid Platinum en çok satan rakip Ultra Pad'e kıyasla FlexFit emici merkeziyle şeklini daha iyi korur ve daha kuru kalır.
Böylece ben de oyunuma odaklanabilirim.
Orchid Platinum'u deneyin.
Her yemek senin hikayenle dolu bir yolculuk. Çık o yola, anılar bul, ne varsa hatırla. Tattığından, gördüğünden, ilham al hepsinden. Ekle yolculuğuna. Filiz elli yıldır Türk buğdayına olan tutkusuyla Türk mutfağında kendi hikayesini yazanların yanında.
Harika Kanatlar Dünya Turu tüm sinemalarda.
Bir yol buluruz sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinemiz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir. Persil Jel hızla çözünerek kumaşın ve makinenin derinliklerine iner, kir ve kötü kokuları giderir. Mükemmel temizlik için Persil Jel'e geçin.
Persil Jel şimdi daha güçlü leke çıkarma ve parfüm etkisiyle.
Offroad deneyimini yeniden tanımlayan Jaecoo yedi şimdi yetkili satıcılarda. Klasiğin ötesinde o. Jaecoo. Veetman'le değişime hazır mısın?
Sende bir değişiklik mi var?
Tüylerini kolayca al ve değişimi başlat. Kesik çizik yapmaz, batık oluşumunu azaltır. Veetman'le değişime hazır ol.
Hızlıysan sınırları zorlarsın. Ultra hızlıysan sınır tanımazsın. Yeni Cif Ultra ile lekeleri iki kat hızlı sökersin. Hızını alamazsın. Hop! Siz nereye ya? Bir fıs mutfağa, bir fıs pencereye. Kurumuş ya mı? Canını sıkmazsın. Yeni Cif Ultra, içerdiği aktifler ve ekspres çözücüler sayesinde yüzeylerdeki yağı ve kiri söküp atar. Türkiye'nin en hızlı ve güçlü yağ sökücü spreyi Yeni Cif Ultra.
Okula dönüşte bağırsaklara dikkat. Enterogermina'nın içeriğindeki probiyotikler çocuğunuzun bağışıklığını desteklemeye yardımcı olur. Enterogermina ile bağışıklığınız okula hazır.
Enterogermina.
İnsan formasını koklayıp memleketini özler mi?
Bingo değil mi bu?
Tabii ki bingo. Koklar koklar hasret gideriz artık.
Bingo yumuşatıcı, keratin ve enzim içeren formülü çamaşırların rengini, şeklini ve dokusunu korur. Mis kokusu uzun süre kalır. Tertemiz duyguların sponsoru. Bingo.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktu. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Harika Kanatlar Dünya Turu tüm sinemalarda.
Modu sen seç rahatça. Tam bir Bosch. Leziz olur buharda. Tam bir Bosch. Karşınızda havayla yağsız kızartma, buharlı pişirme ve kendi kendini temizleme özellikleriyle Bosch seri sekiz fırınlar. Tam bir Bosch.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so lovely, and each day Felix appears, I'm certain that it's great to be a cat.
Purina'dan Felix.
Sağlıklı kızartmalar yapan Bosch üç D Fry teknolojili fırınlarla. İlk fırsatta buluşalım. Şimdi seçili Bosch Ankastre setler dört bin lira indirimle Bosch'ta sizi bekliyor.
Aks'ın yeni premium kokularıyla tanış. Yeni Axe Premium Collection. Parfüm kadar çekici kokular.
Duru neden Yusuf Kaleli'nin yanında?
Melike Karaca'nın Haluk Aksoy'un ölüm saatinde orada olmadığı ispatlandı.
Yusuf Kaleli ben. Aksoy Şirketler Grubu'nun C E O'su.
Daha babamın toprağı kurumadı. İşler çok değişti.
Yine yanı başındayım. Şimdi yeni bir dönem başlıyor. Ben sizi terzihanenin başında görmek istiyorum.
Bak burası hapishane değil. O yüzden belanı da pisini de uzak tut.
Tuna ne yapıyorsun ya?
Savcıya bak. Necdet'i bulmuş. Yanındaki ben bunu öldüreceğim dedi.
Kimdi o adam peki?
Cengiz Yıldız. Dün gece senle ben...
Yakında Kenan'ın davasında aklanacağım. Mahkeme kararıyla suçsuz olduğumu siz de öğreneceksiniz.
Yalan yeni gününde yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Şık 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 bir tarzla, şık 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 şehirde moda, şık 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 bir tarzla, şık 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 şehirde moda. Flow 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 flow, sonbaharda flowlayalım, sonbaharda flowlayalım.
Bazen ailece küçük bir molaya ihtiyacımız oluyor. Böyle anları nasıl lezzetli hale getirebileceğimi biliyorum. Sadece onlar için değil, kendim için de. Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü kremayla gününüze keyif katın. Kinder Pingui, masum kaçamakların çikolatalı keyfi.
Nerede dersen orada. Tam bir Bosch. İşte dimdik ayakta. Tam bir Bosch. Karşınızda Bosch Unlimited yedi kablosuz dikey süpürge. Tam bir Bosch.
Saçlarında hafifliğin gücünü hisset.
Yağlanma karşıtı bakım için L'Oreal Paris Elsev'den yeni Hydra Pure. Salisilik asit ve hyaluronik asit içeren formülüyle ikili etki. Saç diplerini yağdan arındırır, saç boylarına nemini geri kazandırır.
Elsev'den yeni Hydra Pure. Çünkü biz buna değeriz.
Yumuşacık kekiyle Lupo.
Lupo, sayılmak kadar yumuşak.
Ben Gupse Özay. Yeni anne oldum. Ve tahmin edersiniz ki evde böyle dolaşmıyorum. Bu benim kuaförleri kıskandıran saç stilim. <laughs> İşte bu benim anne olarak en doğal halim. Bu da Bebem Natural'le bebeğimin en doğal hali.
Annelik gibi doğal. Bebem Natural. Mutlaka deneyin.
Altı saniyelik reklam mı? Biz de abarttık ama sosunu abarttık. Danke Magma.
Ben Hüseyin Bolt. Dünyanın en hızlı insanı. Hayatta hızlı olmayı her zaman, her yerde severim. Ve artık benim kadar hızlısı çıktı. Yeni Omo Express Fresh. Omo'nun en kısa program için tasarlanan ilk deterjanı. Ter gibi görünmeyen kirleri on beş dakikada yok eder. Kötü koku karşıtı Fast Clean teknolojisiyle hızlı temizlik ve ekspres ferahlık sağlar. Yeni Omo Express Fresh. Hız hiç bu kadar iyi olmamıştı.
E o zaman beş saniyelik reklam. Yok artık. Danke Magma.
Sakın sudan geçirme. Tam bir Bosch. Bosch ve Finish seninle. Elveda lekelere. Çıkar bak tek seferde. Tam bir Bosch. Göz alıcı sonuçlar. Tam bir Bosch. İşte basit bu kadar. Tam bir Bosch.
Finish Ultimate Plus Cycle Silk teknolojisiyle yanmış lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır. Bulaşıkların türü ve kirliliğine göre yıkama yoğunluğunu ayarlayan Power Control özellikli yeni Bosch bulaşık makineleri size mükemmel sonuçlar sunar.
Tam bir Bosch.
Harika Kanatlar Dünya Turu tüm sinemalarda.
Kıyafetlerinizin ilk günkü büyüleyici hissi artık yok mu? Perwoll kıyafetlerinizi sadece on yıkamada yeniler. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Beyaz dişler hepimizin istediği bir durum ama doğru ürünle yol almak hepsinden değerli.
Yeni Sensodyne Klinik Beyazlık iki ton daha beyaz dişler ve yedi yirmi dört hassasiyet korumasını tek bir üründe buluşturuyor. Hassas dişler için diş hekimlerinin önerdiği bir numaralı marka.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so lovely, And each day Felix appears, I'm certain that it's great to be a cat.
Purina'dan Felix.
Evinde yenilik için Siemens fırsatlarına baktın mı? Üçlü beyaz eşya alışverişine seçili ankastre setlerde on beş bin T L indirim. Siemens ev aletleri.
O gün başlayan savaşın nelere mal olacağını tahmin etmek kolay değildi. İpini koparan inci taneleri dağılmaya devam ediyorlardı.
Bir garipsin şu dünyada.
Dünyanın hali gibiydi halimiz. Yıllar önce bir patlama olmuştu ve onun yarattığı savrulma hala devam ediyordu. Sonrası mavilik, sonsuz ve maceracı bir mavilik.
Gülme gülme
Nerede kalmıştık?
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni sezonuyla yakında Kanal D'de.
İçim Rahat Laktozsuz ailesinin artısı kolay sindirim ve hafiflik.
Marshall hayallerinizdeki mekanı sunar. Marshall'la hayalleriniz gerçek olsun.
Ey kurabiye! Yıllarca çayda, elde, ağızda dağıldın. Ama bugüne kadar hiç böyle dağılmadın. Şimdi Eti Canga kakaolu kurabiyeyi çikolatası ve karameliyle dağıttı. Yeni Eti Canga Cookie Karamel. Dağınık sevenlere. Hmm.
Ben Gupse Özay. Yeni anne oldum. Ve tahmin edersiniz ki evde böyle dolaşmıyorum. Bu benim kuaförleri kıskandıran saç stilim. <laughs> İşte bu benim anne olarak en doğal halim. Bu da Bebem Naturalle bebeğimin en doğal hali.
Annelik gibi doğal. Bebem Natural. Mutlaka deneyin.
Hanım Eller fırınından yepyeni frambuaz soslu kurabiye. Çay demlendiğinde, misafir geldiğinde pastaneden alınmış gibi o muhteşem lezzetiyle. Her güne lezzet katmak için Ülker Hanım Eller frambuaz soslu kurabiye şimdi yeni rulo paketinde.
Etkin temiz formülüyle Yves Rocher'den dökülme karşıtı uzman bakım serisi. Güçlendirici şampuan ve bakım kürü sayesinde güçlenen saç kökleri, hızlı uzayan dayanıklı gür saçlar.
Güçlü saçlarımın bitkisel formülü. Yves Rocher. Aks'ın yeni premium kokularıyla tanış.
Yeni Axe Premium Collection. Parfüm kadar çekici kokular.
Harika Kanatlar Dünya Turu tüm sinemalarda. Günün her anına ferahlık kat. Mentos'la ferahlığı hisset.
Yeni Duru Body Scrub Duş Jeli. Cildinizi inci tozu peeling tanecikleriyle ölü derilerden arındırır. Hyaluronik asitle nemlendirir, C vitaminiyle aydınlatır. Güzelliğimin merkezi yeni Duru Body Scrub Duş Jeli.
Leke mi? Telaşa gerek yok. Canım ne zaman isterse o zaman yıkarım. Çünkü mükemmel temizlik için Ariel ve Siemens'e güveniyorum.
Siemens'in iDos deterjan tarama teknolojisi deterjanı tanır ve doğru dozajı ayarlar. Ariel Oxy'nin özel formülü yedi günlük kurumuş lekelerde bile mükemmel temizlik sağlar. Siemens Ariel'i öneriyor.
As long as you do something with conviction, it will be powerful. Staying true to you and what you believe in. Yeah.
Hala kısa programda yıkamayan var mı? Uğraşan Giller ailesinin kuralları belli. Biz makinede bulaşıkları hep yoğun programda yıkarız. Peki pratik giller? Ben en zorlu bulaşıkları bile kısa programda Fairy ile yıkıyorum. Kusursuz temizlik sağlıyorum. Hem enerjiden hem de zamandan kazanıyorum. Hadi makinenin içine bakalım. Zorlu yemek kirlerinde bir numara Fairy Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağları hızlıca yok eder. Kusursuz temizlik sağlar. Siz de bir numarayı seçin, kısa programa geçin. Fairy Platinum Plus, zorlu yemek kirlerinde bir numara. Kısa programda bile.
Macitler Mobilya ile devam ediyor.
Bir şey söyleyeceğim. Koskoca gözümdeki lensleri oydurtma bana. Sen kurallara hakaret. Karşınızda koskoca kadına öyle bağıramazsın. Uyarmadım. Lan uyarmadım.
Ne yapıyorsun? Böyle kavga görülmedi. Hakaret.
Bir şey söyleyeceğim. Koskoca gözümdeki lensleri oydurtma bana. Sen kurallara hakaret. Karşınızda koskoca kadına öyle bağıramazsın. Sen beni bekleyeceksin demek. Sen kimsin beni bekleyeceksin ya? Kediyi uyardın geç.
Saldırı.
Uyarmadım. Lan uyarmadım.
Ne yapıyorsun? Uçakta sinir krizi. Bitmedi. Tehdit.
Ben bunu döverim ya.
Dilan Çıtak ortalığı birbirine kattı. Linç edildi. Herkes yazdı çizdi. O yaşadıklarını Magazin Day'e anlattı.
Ben orada üniformanı güveniyorsun dediğim kişi o şahıs. Ben burada polise anlatıyorum.
Uçakta alıkonuldu.
Hangi şekilde beni uçaktan iniyorsunuz? Siz beni şu an alıkoyuyorsunuz. Ben şu an alıkoyuyorum. Ne demek? Onlarla birlikte kapı çıkışı kapatılıyor.
Ona tuzak mı kuruldu? O anlarda neler oldu?
Ben kimseye saldırmadım. Uyarmadım. Lan uyarmadım.
Ne yapıyorsun?
Heard it, darling, you look perfect tonight.
Büyük aşkta mutlu son.
Evet, söylüyorum.